Bak İbo, sana tav oluyorum.
He.
Seni sevmiyorum.
He.
Oğlum bak seni yok ederim.
Allah Allah.
Allah Allah da kul kul mu?
Bir 20 dakika kadar evde.
Orası meşhur.
Allah Allah.
Seni yok ederim.
Aa. Nasıl yapacaksın o işi birader?
E çıkıyorum işte şimdi çıkıyorum.
Bak İbo kardeşimsin ya.
15 dakika
Ben bu taşı çek, çek kardeşim taşı. Bu taşı yok ettiğim gibi seni de ederim.
Aa.
Allah vallahi tereyağlı bal ekmek hop. Gördün. Taş nerede?
Allah Allah, taş nerede lan?
He. Taş gibi sen de gidersin.
Ya ne yaptın taşı?
Şimdi İbo kardeşim yok edeceğiz. İyi izleyin. Bir daha yapmam. Arra barra tereyağı bal ekmek hop. İbo ne oldu? Gitti. İbo yok. Gideceğim İbo'nun yanına.
Değil mi? Evet, nereye gidiyor?
Ya istiyor mu? Ha, gel bakalım kardeşim benim. Elinde bir, ilk başta birayı yok edelim. Ha? İçmesen onun zararlı, sağlığa zararlı o.
Allah Allah.
Allah Allah da kul şaşırmış. Arra, barra, sağ ekmek hop. Ne oldu kardeşim? Gitti biraz değil mi?
Ne oldu lan?
Haydi bakalım.
Allah Allah.
Hadi bakalım sen de İbo abinin yanına git. Arra, barra, tereyağı ekmek hop. Kaldı mı tek? E ben de gideyim onların yanına ya. Gideyim mi? E tek kaldım burada biraz. Ne yaptım buna koyayım? Allah vallahi tereyağı ekmek hop. Ama ben her zaman buradayım. Gittim ama ruhum burada. Çözemezsin beni. <laughs>